Büyük bir fabrikanın yönetim kurulu müdürün maaşının çok yüksek olduğunu düşünmüş. İki kişi göndermişler, gidin bakın bu adam ne yapıyor? Heyet gitmiş, müdürü kahve içip puro tüttürürken bulmuş. Ne evrak var, ne toplantı. Biraz sohbet etmişler, birkaç basit telefon görüşmesinden başka bir şey görmemişler. Dönüp rapor vermişler. Bu müdür neredeyse hiçbir şey yapmıyor. Maaşı düşürelim. Müdür kabul etmemiş ve ayrılmış. Yerine düşük maaşla yeni bir müdür atanmış. Bu müdür sabah akşam koşturuyormuş. Evrak imzalıyor, telefonlara bakıyor, her işe karışıyormuş. İlk 3 ayda üretim azalmış. 6 ayda hatalar artmış, işler kötüye gitmiş. Heyet tekrar kontrol etmiş. Müdür canla başla çalışıyor, biraz sabredelim demişler. Yıl sonunda fabrika zarar açıklamış. Yeni heyet ustabaşılara gidip gerçeği sormuş. Yaşlı bir ustabaşı içini dökmüş. Eski müdür teferruatla uğraşmazdı. Bize güvenirdi. Bir sorun olduğunda çözüm bulur, geleceği planlardı. Şimdi ise müdür her işe karışıyor, ustalar amele çavuşuna döndü. Fabrika müdürlüğü boş kaldı. Sonunda hatalarını anlayıp eski müdürü geri getirmek istemişler. Ama bu sefer onu ikna etmek kolay olmamış, eskisinden daha yüksek bir maaş vermek zorunda kalmışlar.